Şurada bir mağara var gibi. Ben de ilk kez gördüm burayı. Şöyle bir inceleyelim bakalım. Biraz çıkması zor. İnşallah düşmeyiz. Yani insanı yağmurda, karda, kışta, fırtınada rahat koruyabilir. Sola doğru gidiyor. Yani peynir falan koysa, peynir falan konmuş olsa gerçekten rahatlıkla besler. Serinlik şeyi iyi, gayet güzel. Biraz ileri gidiyor. Taşlarla daralmış. Yukarıda orada bir delik var. Muhtemelen önceden de peynir, keşke bir şeyler konmuştur. Çünkü az da yerleri var gibi böyle. Evet. Bu da mağaranın dışarı açılım manzarası gerçekten gayet güzel gözüküyor. Mağaranın üzerinde şöyle bir şey var, böyle çatı gibi sanki. Mağaranın ağzını korumuş böyle. Şurada gerçekten güzel bir balkon oluşmuş. Önünde ağaç da var. Kiralar artınca artık herhalde böyle mağaralarda yaşayacağız. Ama buranın da manzarası gerçekten çok güzel.
Önünde meşe ağaçları, armut ağaçları, dağ armutları var böyle. Şöyle de çok güzel bir manzarası var. Biraz şeyden yüksek yerden. Bir 20-30 metre yukarı çıkmak lazım. Ama hava gerçekten gayet serin burada. Tatlı bir havası var. Çok derin değil. Şöyle bir 20 metre falan uzunluğunu görebildim. Yükseklikte 3 metre falan. Şuradan bir baca çıkıyor yukarı. İçine biraz girsem şöyle. Acaba neler var? Gerçekten şu yukarı delik doğru gidiyor. Şurada da garip delikler var. Ama kışın falan karda tipi de bura insan saklanabilir. Biz burada bir tipiye yakalanmıştık. Ama bu mağarayı bilmiyordum ben. Mağarayı bilsek içine girerdik. Hatta ateşi de burada yakabilirdik. Tam şurada. Şu ağacın altında tipiye yakalanmıştık ve 2 saat kaldık burada. Evet, mağaranın girişi ve manzarası şöyle. Vallahi seyretmesi güzel. Şöyle oturuyorum içinde. Yani soğuktan korur, sıcaktan korur, kardan, yağmurdan korur. İnşallah buraya kar yağınca bir gelmek lazım burada. Bir çay içilir diye düşünüyorum. Manzara müthiş. Yolu böyle biraz taşlı kayalıklı. Dağın böğründe böyle. Artık gökyüzünde de böyle güz havası oluşmuş. Böyle güzün genelde şu ince bulutlar oluşur. Güzün habercisidir. İşte Eylül ayının girmesiyle de zaten havada hissettiriyor. Böyle ince ince hava esiyor.
Artık güz gelmiş. Yapraklar da artık şöyle bir ay sonra filan yaprağını dökmeye başlar. Ağaçlar. Ama şurada deli armutlar var. Susuzluktan birçoğunun yaprağı dökülmüş. Artık kuruma noktasına gelmiş. Meşelerde sıkıntı yok ama armut ağaçları biraz daha meyve cinsinden olduğu için çabuk susuyorlar. Burası dağın kuzey tarafı. O yüzden zaten serin. Güneşi kesiyor. Havayı da kesiyor böyle. İnşallah bu sene bol sararı var. Yani kar çok yağacak diye umut ediyoruz inşallah. Sararın çok olması, zambulun çok olması kışın çok olacağına delalet eder. İnşallah bu sene kıştan umutluyuz. Mağaranın önünde şunlar da kuşburnu. En doğalından. Artık bunlar da erimeye başlamış. Şimdi toplansa bile olur da. Biraz toplaması zor haliyle. Şurada da daire var. Bu da maşallah pür gibi böyle olmuş. O da erimiş. Gerçekten ne kadar güzel memleketimiz var ya. Yani başınızı nereye çevirirseniz çevirin. Hele zaten şu dağ görüntülerine hastayım. Maşallah şu görüntü de çok güzel. Artık yoncalar kurumuş. Mor yoncalar. Burada da bir duvar var. Ya çobanlar çevirdi ya da eski medeniyetlerden de kalmış olabilir.
Bu diken ağacı ardıca benzer ama genelde bizim coğrafyada diken ağacı olarak bilinir. Evet, gevenler çiçek açmış artık. Güz dönemi. Evet, bir kuşburnu ağacı daha. Maşallah bunun meyvesi de güzel. Toplama vakti gelmiş aslında bunların ama toplaması biraz zor. Kayalar da gerçekten ilginç ya böyle. Bu yıl kurak geçtiği için maalesef erik ağaçları, yabani armut ağaçları birçoğu kurumuş. Yani buralar biraz da kuzey olduğu halde yine de susuzluğa dayanamamışlar. Mağara hemen şu şimşir ağacının arka tarafında. Evet, alıcı ağaçları da maalesef susuzluktan yarısı kurumuş, yarısı yaş. İnşallah bu yıl kış iyi olursa yine sene daha iştahlı olurlar. Alışlar da artık olmak üzere. Tabii yağmur yağmadığı için fazla büyüyememişler.